İlham geldi mi durmam ben. Kalem yoksa yazarım telefona. O da yoksa yazarım aklıma ama durmam asla. Benle kavga etmeye çalışana yaranmam. Üzerine gider ortalığı kızıştırırım. Benim hoşlandığım Barbie değil Queen. Sevmiyorsam nedenini söyleyeyim. Kendiniz yerine başkası olmanız ya da tam tersi kendiniz olmanız. Yani nefretliksiniz. Bir anda ilgi gösterip soğumak favorim, ben değilim ciddi takılırım geçerim. Geçmiyorsam peşinden sürüklenirim ama şunu unutma, rüzgar hep aynı taraftan esmez, tersine dönerse bitmek bilmez. Bir anda ilgi gösterip soğumak favorim, ben değilim ciddi takılır geçerim. Geçmiyorsam peşinden sürüklenirim ama şunu unutma, rüzgar hep aynı taraftan esmez, tersine dönerse bitmek bilmez. Benim öfkem ilhamım gibidir, asla tükenmez. O yüzden geçmeyeyim karşınıza, geçersem affetmem. Dilim yedi altmış iki gibi seker, geldiğini delip geçer ama şarjör bitmez. Sizi hayattan siler toplu ortamda yapan artistlik tenhada taksiye kaçar, camdan izlersin. Dua et egonu sokmadım götüne. Sonuçlarda koydum kırk puan, istersen gel rövanş. Ama zaferin büyüyecek, bol şans.